Ha bu arada bugün short toplantısı olacaktı saat beşte. İptal oldu arkadaşlar. Orada Funda Hanım'ın konusunu dile getirecektim. Ee, iptal olduğu için söyleyemiyorum. O yüzden e, ama size şunu söylüyorum. Kanalınıza short videolarınızı e, günde yüz tane short video çekme hakkınız var. Atabildiğiniz kadar atın. Oturduğunuz yerde çekirdek çitlerken dahi atın. Hiçbir mahsuru yok. Ee, yerde, yerdeki taşın rengini dahi aha çekin. Yerde böyle bir taş rengi varmış diye atın arkadaşlar. Ee, iyi olur. Kanalınıza faydası olur. Ben bugün e, kuşlar ötüyor diye bir e, şey paylaştım. En, e, sağ olsun biri gelmiş. Normal demiş. E, tamam yeter işte. Ben bir ve oradan bir abone gelmiş. E, normal demiş. Yani bir etkileşim almışız. Normal demiş. Ona göre normal. Niye? Kuşlar öter.